Karter yeni profili. Yani çok sevmedim ama Karter kalsın abi. Çok beğenmedim ama güzel abi. Sanki benim çizdiğim şu profil daha güzeldi. Dur. Ha. Buna bayağı bir uğraşmıştım. Bu arada ha duyuru olsun size. Karter ile animasyon yapacağım. İlk animasyonum olacak. Gafur iki yüz seksen yedi animasyonları gibi. Değil, çok değil. Daha yeni başlıyoruz ama. O yüzden. Neyse hadi görüşürüz. Ben burada dondurma yiyeceğim. Hmm. Hadi görüşürüz. Hmm. Bu arada bence bu daha güzel. Gerçekten bu daha güzel. Ee, um, bu arada harbiden bu ne oğlum? YouTube. Bir iki bir şey yapalım diyor zaman yorumu büyütüyorsun ha. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi bu kadar yazar. Karter'in yeni profili umarım benim yaptığım gibi olur. Hadi görüşürüz.